Arkadaşlar, Knight İlhan Abi kanalına tekrardan hoş geldiniz. Yepyeni bir Rise Online videosu, tanıtım videosuyla yine ben e, elimden geldiğince size e, bir takım şeyler anlatmak istiyorum. Şöyle ki bugün e, bir tane okçu karakterimiz vardı. Gördüğünüz gibi altmış iki level. <clears throat> Yani dediğim gibi e, aslına bakarsanız level kasmak burada görevlerle falan çok kolay. Ama tabii e, biraz zaman alıyor. Şimdi elimdeki itemleri şöyle bir göstermek istiyorum kısaca. Bu görmüş olduğunuz e, kıyafetler aslında e, tamamen görev kıyafetleri. Bu da benim size daha önceden bahsetmiş olduğum e, yani e, Iron Bow artı yediye denk gelen Vixen Bow. Özelliklerini de görüyorsunuz arkadaşlar. Burada iki tane de rün e, olayı var. Rünü açık. Ya ben biraz böyle merak ettiğim için yani bu çarı açtım aslında. Fena da değil. Şimdi e, bunun yanında böyle e, yine görev takıları var ve e, ufak tefek farmlardan edindiğimiz küpeler, ıvırlar, zıvırlar var. Bunun haricinde çarımızda başka bir şey yok. Gördüğünüz gibi bu da zaten oyunun kendi içerisinde her gün girdiğiniz takdirde günlük olarak buradan ben size göstereyim. Etkinlik olarak e, verdiği şeyler var. Mesela bakın kanat veriyor. E, işte ne bileyim e, yine köpek veriyor, binek veriyor. Köpek dediğim arkadaşlar hani otolot köpek var ya, odur. Bu binek de üstüne binip de böyle kimseden S V istemenize gerek kalmaksızın e, bir şey yani bir hayvan. Şimdi bunun yanında arkadaşlar dediğim gibi bakın şöyle bir özellik var burada. Bu görmüş olduğunuz Quarry of Eternity. Bunu pustan bir kereliğine alıyorsunuz. Bir aylık bu ve size sonsuz olarak ok veriyor. Hani biz eskiden böyle şuradaki e, Magic Bag'imize ok depolayıp da ondan sonra buraya koyup e, şey yapıyorduk ya, bukluyorduk ya. Burada buna hiç gerek yok. Burada direkt gidiyorsun abi, bunun, bundan bir tane alıyorsun ve bir aylık olarak bunu sonsuz ok olarak kullanıyorsun. Tek yapmanız gereken, benim şu anda üstümde sekiz bin tane kalmış. Burada minimum beş tane okun bulunması lazım. Yani şöyle söyleyeyim, on tane oku alırsın abicim, koyarsın buraya. Bir tane de bunlar alırsın. Bakar burada hiç okun bitmez, tamam mı? Yani yedi yirmi dört buradan bu e, Quitter neydi? Queer of, Queer of Eternity'miş lan. Quitter nereden çıktı? Queer of Eternity ile buradan istediğiniz kadar oku buradan takır takır atarsınız. Şu görmüş olduğunuzda Magic Hammer dediğimiz yani.
Burada Repair Hammer olarak geçiyor. Bu da yine günlük e, B D V'ye girdiğim zaman kazandığınız takdirde bir tane e, şey veriyor. E, experience kağıdı veriyor. Şu e, görev e, bow'udur. Ya bu da fena değil. İlk başlarda bunu kullanıyordum. E, bu Wolf dediğimiz adrenalin olarak geçiyor burada. Yani bu adrenalini bastığınız zaman aynı Wolf almış gibi oluyorsunuz. Bunun yanında burada yine de, diğer videoda da bahsettiğim gibi yemek yapma özelliği var. Yani toplayıcılık yapıyorsunuz burada arkadaşlar. Ondan da birazcık bahsetmek istiyorum. Yani şöyle kabaca kafanızı karıştırmadan. Burada roasted potato yaptım ben arkadaşlar. Bu ne veriyormuş? Bakın, on dakikalığına yüzde üç X artışı. Bir de burada roasted corn varmış arkadaşlar. Burada yüzde üç, ha pardon, bu X artışı veriyor. Patatesde yüzde üç fazladan coin e, olarak e, veriyor. Yani şeylerden, moblardan düşen coin yüzde üç fazla. Çok bir şey değil ama bunu üretmek de çok zor bir şey değil arkadaşlar. Bunun yanında burada iki bin beş yüz H P, yani H P S C diye tabir ettiğimiz bir tane de böyle tavuk kesmek için e, yanımda bulundurduğum bir Assassin Dagger'ım var. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi dört tane temel olarak burada aynı, aynı yani Knight Online'daki gibi aynı dört tane job var. Nedir bu? Warrior, Priest, Asas ve Mage. Hiçbir farkı yok arkadaşlar. Asas da yine kendi içerisinde e, yani şey Roach'da, Rogue'de yani Rogue'de kendi içerisinde iki şekilde bir okçu bir asas olarak kullanabilirsiniz. Dilerseniz asas olur, dilerseniz okçu olur. Mage'de aynı şekilde isterseniz B P, isterseniz int olarak oynayabilirsiniz. Ben mesela sabahleyin bir tane de altmışa mage kasmıştım. Çok da güzel slotlara döndüm. Ha, bir iki defa yattık ayrı dava da. Ama tek bir şeyi solo olarak döndüğün zaman mutlaka ve mutlaka S C basman lazım. Nedir o? H P S C, S V S C, Atak S C, bunları basacaksın yani. E zaten sana burada oyunun verdiği, demin göstermiş olduğum buradaki özelliklerin içerisinde zaten bir takım vermiş oldukları var mesela. Bakın burada Magic Puppet, hani yedi saatliğine e, Genie diye tabir ettiğimiz yedi saatliğine bundan veriyor. E, şey de veriyor burada, e, Magic Hammer, yani Repair Hammer olarak geçiyor burada. Bundan veriyor size. Burada da mesela hızlı koşma S C'si zaten buradan veriyor. Yine burada bin beş yüz H P veren S C veriyor. Bunları da kullanabilirsiniz. İleriki zamanlarda mesela üç yüz defans vereni verecek. Atak olanı verecek. Burada da yine iki bin beş yüz H P S C'si verecek. Bunları mesela Mage'de kullanabilirsiniz. Bunun yanında Warrior'da yine Warrior'u oynamadım, açmadım. Yani e, Warrior'un burada solo, e, solo e, şeyde farmda biraz masraflı olduğunu, yani pot ve mana çok aşırı harcadığını söylüyorlar. Yani daha çok muhtemelen P K ağırlıklı veyahut da işte ne bileyim hani grup halinde boss kesme, zindan olayları. Zindan dediğim olay da arkadaşlar şuradan ben size göstereyim. Ben sabahleyin girdim. Hani bizde demiştim ya e, şey var, Draki var diye. Burada mesela bu şekilde zindan hakkı var. Bu mesela e, elli beş levelden itibaren buna girebiliyorsunuz. Buna da yetmiş levelden itibaren girebiliyorsunuz. Buna da seksen levelden itibaren girebiliyorsunuz. Günde yirmi dört saatte bir iki defa girme hakkınız var. Burada mesela verdiği ödüller de bunlardan ibaret. Kafanızı karıştırmak istemem. istemem. Mesela burada e, e, Super Rare Token veriyor. E, Heroic Token veriyor. Mesela bu tokenlarla da gidip de oyundan e, şey e, Roko Token'a çevirebiliyorsunuz. Ve bu Roko Token'ları da ileride isterseniz işte bir pus itemi alırken değerlendirebilirsiniz. E, isterseniz de onları biriktirip hani biraz zaman alır gerçi, çar alabilirsiniz bununla arkadaşlar. Daha önceki videoda da belirttiğim gibi çar alımı burada e, sitelerden de alabileceğiniz gibi Roko Coin e, üzerine kurulu bir oyun bu. MetaMask'tan alabiliyorsunuz Roko Coin'leri. Yani coin hakkında bilgisi olan arkadaşlar, onu da ben bayağı bir inceledim. Coin hakkında bilgisi olan arkadaşlar buradan MetaMask'e üye oluyor. E, Avalanche e, şeyinden, ağacından e, Roko Coin satın alarak e, bu oyunda istediği pus itemleri de alabilir. Dilerse e, binek, yani ne diyorlar ona, hani elit binek diyelim, yani e, biraz daha iyi bir binek alabilir. Dilerse de çar alabilir siteden arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bunlar aynı hani e, Draki Kulesi'nde olduğu gibi gün e, yirmi dört saatte iki defa hakkın var. Solo olarak girebiliyorsun. İstersen buradan grup olarak da gire, girebiliyorsun. Klanın varsa da klan başkanı bunu seçerek sizi davet ederek burada klanca sekiz kişi olarak da girebilirsiniz. Şimdi buradaki olay, çok fazla kafanızı karıştırmak istemiyorum. O yüzden hani çarımızı ben pazara bıraktım. Bu artık Dorion bir serverında ve Arat, Arat'ta, yani Arat bölgesinde artık son günler, yani yirmi altısında burada yeni oyun başlayacağı için ben daha fazla burada artık pus itemi harcaması veyahut da G B alımı, item alımı, şunu bunu yapmayacağım. Hani bu çarlarım dedim burada kalsın. Hem bu esnada oyunu da öğrenmiş olurum. Bu sebepten burada e, bu çarlarım duracak. Aynı bu itemlerinden beraber duracak. Zaten şu anda item fiyatları burada bayağı bir düştü. Şimdi e, dediğim gibi e, yani daha önce de bahsettiğim gibi burada mesela bir ticket sistemi var, tamam mı? Bu ticket sisteminde bakın daha önce kaç tane ticket atmışım ben, görüyor musun? Bak kaç tane ticket atmışım ve bu ticketların hepsine de yanıtlandı diye cevap gelmiş. Evet.
Yani bu e, üretici firmanın başındaki duran yetkili arkadaşların e, mesaideki yoğunluklarıyla alakalı bir durum. Müsait oldukları zaman hemen cevap verebiliyorlar. Veyahut da mesela işte çok yoğunsa atıyorum bir on beş yirmi dakika veyahut da bir yarım saat, bir saatte sürebilir. Ya önemli değil. Siz yeter ki şeyinizi, probleminizi veyahut da oyunda yaşadığınız sorunu veyahut da bir makro, efendim ne bileyim bir kosttur olayı yaşadığınız takdirde bunu buradan rapor edebiliyorsunuz, report edebiliyorsunuz. Ettiğiniz reporta karşılık da dediğim gibi ya incelenecektir diye cevap geliyordur. İşte destek olduğunuz için, bize yardımcı olduğunuz için. Sabahleyin mesela ben bir tane makroya denk geldim arkadaşlar. Şöyle bir bakalım isterseniz kısaca. Dedim ki e, şu nickli arkadaş oyunda Haddar Lightland'de, yani Esland birde, ki ben burada şeyle dönüyordum. E, Mage'le dönüyordum. Bir slot dönüyordum. E, yani bu e, Giant e, şey Giant Golem tarzında bir şey dönüyordum, tamam mı? Bu arkadaş da geldi burada üçlü beşli seri bir şekilde. Ben bunu bakın yazmışım on iki kırk birde on üç yirmi altı. Hani biraz geç cevap vermişler. Tamam, doğrudur. Pazartesi günü yoğunluğu. Ne demiş arkadaşlar? Bakın, oyun için makro ve üçüncü parti yazılımı destekle, desteklemediğimizi ve yasak olduğunu hatırlatmak isterim. Sadece yazılım değil, uygulama ve donanımda da aynı şekilde. Arkadaşlar bakın, böyle bir cevap almanız bile sizi daha önceki videoda, bundan önceki videoda da söylediğim gibi sizi adam yerine koyduğunu belirtiyor. Biz bugüne kadar diğer oyunda kaç defa ticket attık da kaç defa bizim için böyle bir cevap alabildik? Bana bir tane arkadaş bunu söylesin. Ha ben şimdi bu oyunu övmek için söylemiyorum ama ya burada oyunculara bir nebze dahi olsun değer verildiğinin bir kanıtı bu. Konu incelenmek üzere oyuncu davranışları ekibimize iletilmiş durumda. Hassasiyetiniz için teşekkür ederiz. Avar topraklarında adalet sağlamakta bize yardımcı olduğunuz için teşekkürler. Bu kadar. Ya bu beni hoş ediyor, tamam mı? Ya bu beni memnun ediyor. Ama mesela diyelim ki Knight Online'da ne diyor? Efendim video çek. Çektiğim videoyu YouTube'a koy. YouTube'daki linki al. Ya herkesin YouTube'da hesabı var arkadaşım yani. Adam burada kolayını yapmış. Ha sen bir de mesela foto göndereceksin. Buradan print screen alıyorsun. Ekran görüntüsü alıyorsun. Adam mesela bazı videolarda burada demiş. Ekran görüntüsünü gönder bana, ona göre inceleyeyim. Benim mesela geçen bu e, şu row'da dediğim bir sıkıntı vardı. Tamam mı? Bu row'da mesela ben ticket'ı attım. Oradaki yetkili arkadaş dedi ki bize dedi şeyin görüntüsünü gönder. Neydi onun adı? E, Row'un görüntüsünü, ekran görüntüsünü gönder. Ekran görüntüsünü çektim.
Hızlı resim nokta com'a yükledim ve bu arkadaşlara servis ettim. Onlar da incelediler. Dediler ki böyle böyle bir ayar yapmanız gerekir. Böylece daha sağlıklı farm atabilirsiniz dediler. Ben de o şekilde yaptım ve bayağı da güzel oldu. Memnun oldum. Yani hemen böyle cevabın gelmesi, ben onu söylemeye çalışıyorum. Hemen, hemen cevabın gelmesi, hemen sizi yani böyle oyundan koparmamak amacıyla sizi böyle elde tutmaya çalışması insanın tabiri caizse ruhunu okşuyor, tamam mı? Ya ben burada övmek için söylemiyorum ama lütfen bir oturup bir düşünün. Diğer oyunda, buradaki oyunda verilen değeri bir düşünün abi. Bunu bir düşünün yani. Ben bunun haricinde sizden başka herhangi bir şey istemiyorum. Zaten bakın ben burada şimdi bu ikinci videoyu, birinci videoya da göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı da teşekkür ediyorum. bir K'dan fazla izleyici olmuş. Çok sağ olun. Beğeniler, yorumlar, olumlusu da var, olumsuzu da var. Herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Dolayısıyla ben ikinci videoyu da çekmeye karar verdim. Bu esnada Rise Online'ın resmi sitesinden de gittim. Ee, e, yayıncı olarak başvuruda bulundum. Sağ olsunlar hemen de cevap verdiler. Hemen de kabul ettiler. Biz kendimizi yırttık abi diğer oyunda. Lütfen bizi yayıncı olarak kabul edin ki ben kaç tane, bakın görüyorsunuz şeyde, kanalda görüyorsunuz kaç tane video yayınlamışım. Yemin ediyorum bir tane benim Knight Online tarafından herhangi bir kabul görmüşlüğü, herhangi bir şeyliği yok yani. Ellerimi çırpıyorum bu arada. Herhangi bir kabul görmüşlüğü yok. Tamam mı? Bunlar beni hep kızdıran konular. Ulan biz size bu kadar. Hadi ben neyse, ben küçük bir yayıncıyım. Tamam mı? Bunun yanında mesela yüzlerce, iki yüzlerce, beş yüzlerce video çeken arkadaşlar var. Ulan adama kalkıp da şeyde bile, neydi onun adı? Discord kanalında bile adama şeyi vermemişsiniz. Adama bir yetki, bir permi mi diyorlar, ne diyorlar ona? Vermemiş, permi mi diyorlar, ne diyorlar? Vermemişsiniz yani. Ben burada mesela ikinci videoyu çektim. Adam bana dedi ki kardeşim dedi, I B A N numaranı gönder, bilmem ne numaranı gönder. Para göndermek açısından değil. Çünkü benim buradaki mesela açıklamalar kısmında vermiş olduğum linkten şayet Rise Online'a üye oluyorsanız bana az bir miktarda benim hesabıma çok hani bilmiyorum ne kadar oldu, bir lira iki lira hesabıma bir para geçiyor. Onu belli bir miktar biriktik, biriktikten sonra I B A N hesabını, hesabımı oraya tanımlıyorum ve bana e, çok küçük bir olan bu miktarı, yani beş lira, on lira, yirmi lira neyse işte bilmiyorum, gönderiyorlar. Seni dediler yayıncı olarak kabul ettik. İşte sadece bizim e, şeyimizde bakın sağ üst tarafta göreceksiniz zaten. E, şeyi, logoyu kullanın dediler yani. Neydi onun adı? Rise Online e, Creator mı yazıyor? Vallahi bir şey yazıyor. Tam hatırlamıyorum şu anda. Tamam mı? Bunu bunu dediler kullan. Bunun haricinde bir şey yok. Bunlar güzel şeyler. Tamam mı? Bunlar bizi hareketlendirecek. Yani bizi böyle oyuna bağlayacak. Ha şu anda mesela bu oyunun tek bir sorunu var.
Knight Online'daki birçok bilgisayar mesela bu oyunu oynamıyor. Burada çözünürlüktür, ıvırdır, zıvırdır, bilgisayarların biraz daha kaliteli, biraz daha iyi olması. Şu anda bile mesela dediğim gibi benim bilgisayar i yedi. Buna rağmen bile şu anda mesela e, kayıt yapıyorum, oyun içi kayıt yapıyorum. Birazcık kasmalar ya, var yani. Ama bu ileride düzelmeyecek bir şey değil. Tamam mı? Şimdi dediğim gibi diğer oyundan kaçmamızın en baştaki problemlerden bir tanesi e, Kosp'un önüne geçemiyorlar abi. Kosp'u önlem, e, Kosp'a önlem alamıyorlar. Adamın beş tane bilgisayar var. beş tane bilgisayarı e, banlanıyor. Çarı banlanıyor. Gidiyor bir beş tane daha açıyor. Geçen gün mesela Mukmir arkadaşımıza buradan selam, selam veriyorum. Mukmir kardeşimiz bir tane vatandaşın peşine düştü abi. Adam gidiyor Garuda'da kasacak Kosp'la, peşinden gidiyor. Pıt! Mukmir'i görüyor. Sinan'dı galiba ismi. Sinan'ı görüyor. Kıt, adam town atıyor. Diğer kampa geçiyor. Oradan geliyor. Abi böyle bir rezillik var mı ya? Bunu bir saat çocuk takip etti. Ya bunu ifşa etti. Dedi ki bak bu adam bire gidiyor. Çöp kasıyor. Ben yanına yaklaştığım zaman beni gördüğü için town atıyor. Kamp ikiye geçiyor. Kamp ikiye gidiyor. Kamp ikiden de tekrar e, Mukmir'i Sinan'dı galiba. Sinan'ı görüyor. Tekrar town atıyor. Tekrar bire geçiyor. Böyle bir pislik var mı abi ya? Böyle bir şey var. Bunu niye önüne geçemiyorsunuz abi ya? Ya şu anasını sattığımız şu skill barı, şu skill barı, tamam mı? <coughs> Geniye çalıştığı zaman bu skill barı kitle abi, kapansın ya. Tek, tek sorun bu. Tek sorun bu. Ve bunu kaç tane yayıncı yüzlerce defa söyledi ve bu düzeltilemiyor ya. Düzeltilmiyor yani. Niye düzeltilmiyor? Niye yapılmıyor? Onu da bilmiyorum. Sen şimdi burada, keşke benim burada hakkım olsaydı ki bitti. Dur bakayım. Yok. sıfır sıfır sıfır. Hepsi, hepsini tüketmişim. Keşke benim burada hakkım olsaydı da göstersem yani. Sen burada çünkü Geniye'yi, yani burada Roves Asistan diyorlar ya. Geniye'yi ben burada açtığım zaman tek bu skill bar gölgeli oluyor abi. Bir tane bile tuşa basamıyorsun. Yok alttan makro çalıştırayım, çalışmaz. Yok kosp çalıştırayım, çalışmaz. Tamam mı? Böyle bir problem var. Abi bu düzeltilmiyor yıllardan beri. Ben bundan rahatsız oluyorum. Ya inan olsun bakın benim belki yirmi beş tane otuz tane farklı serverlarda çarlarım var. Hiçbir tanesi şu anda el sürmek istemiyorum. Ya içim gitmiyor yani. Ki ben o kadar mesela masraf ettim. Gittim e, <clears throat> şeyli Quest yedili çar aldım. Okçusunu da aldım. Magesini de aldım. Yok abi istemiyorum yani. Girmek istemiyorum. Elim gitmiyor. Ama bakıyorum mesela, teşekkür ediyorum bu arada topluluk sekmesindeki anketlere de bayağı bir iştirak olmuş. Ama bazı arkadaşlarımız yine Knight Online'da yayın yapmamı ve devam etmemi, içerik üretmemi istiyor. Yapacağım bunu da. Ben bırakmadım. Knight Online'ı bırakmadım. Bakın bunu da tekrar baştan söyleyeyim burada yayında.
Knight Online'ı bırakmadım. Knight Online yayınlarımız aynı şekilde devam edecek. Şu anda bir e, şey diyorlar, stok video serisine girdim. Aynı yine bu e, sıfırdan okçu şeyimiz vardı. Üçüncü bölümde kaldı. O şu anda devam ediyor. <clears throat> Onu devam ettireceğiz. E, yani her iki tarafı da memnun etmeye çalışıyorum. Burada da oynuyorum. Diğer tarafta da çok az bir şekilde ya elim gitmiyor abi. Yani oyuna giriyorum. Bak şimdi mesela diyelim ki okçunun görevleri var. Tamam mı? Eslant'a geçmem lazım. Eslant'ta H T B, H T C slotları her daim dolu. Nereden alacağım, keseceğim abi? Hadi diyelim vaktim var, bıraktım Geniye'ye. beş saat altı saatte K S ile gitti kırk tane kesti. E benim zamanıma yazık değil mi? Benim elektriğime harcadığım Geniye'ye yazık değil mi abi? Ya bu niye düzeltilmiyor? Ondan sonra da diyorlar ki insanlar kaçıyor. Arkadaşlar bakın bu arada burada bu, bu insanların kafasında böyle bir şey dönüyor ya bak. Bak bir dakika şöyle bir yakınlaştırayım. Vixen'in görüntüye baksana abi. Ya görüntü biraz güzel. Ya övmüyorum, yanlış anlamayın ama güzele güzel demek e, yanlış bir şey değil bence. Bak şunların kafasında dönen bu şey, hani bizdeki peri var ya, peri. Bu, bu işte o, peri o. Ben almadım çünkü bu server'ı değiştireceğiz hani yeni server açılacağı için. Yani illa gelin burada bu oyuna başlayın demek, demek istemiyorum. Ama iyisiyle kötüsüyle, tamam mı? Bu şekilde. Burada adam yıllardan beri adam kendini yırtıyor. E işte pazar S C'si olan var mı? Pazar S C'si. Al sana pazar S C'si abi. Yok burada pazar S C'si olayı yok yani. Tamam mı? Buraya yazıyorsun. Ne yazın mesela? Yaz buradan abi. Bak fiyatına. Buradan high low'u da bul. Aynı şeydeki gibi. Tamam mı? İşte burada fiyatlar bunlar yani. Tamam. Buna niye ben ekstradan pusa para vereyim? Ha tek koyduğu şart şu. İlla diyor senin bir tane burada diyor şeyin olsun diyor. Battle Premium mu? Bu nereden çıkmış lan? Aa. Bu bende yoktu. Neyse. Yani illa bunu istiyor. O bir dakika ya, ben niye böyle? Ha bu geçen gün bir e, kesinti oldu. yirmi iki sıfır bire kadarmış bu. E bugün son. Bugün mü son? Bir dakika. on dokuz on iki yirmi iki. O vallahi bugün sonmuş. Neyse. Yani burada bakın geçen gün mesela bayağı bir dört saat bir kesintiye uğradı oyun. Tamam mı? Bak adamlar buraya ne koymuşlar. Tamam mı? Diyor ki bak Complete Premium veriyorum. üç günlük. Yani Complete dedi Switch Premium veriyorum üç günlük. Bir de buradan ödül veriyorum diyor. Verdiği ödüllerin de bir kısmını ben aldım. Efendim bu e, Buff S C'ydi, S V S C'ydi, bilmem ne bir sürü buradan şey verdi. Abi sen burada gerekirse yanlış anlamayın yani. Gerekirse on bir on iki saat burada şey kalıyorsun. E, şeysiz kalıyorsun. Ne derler ona? E, Oyunsuz kalıyorsun. Ne veriyor abi sana? Ya yaptığı bir X event yapıyor. Ya ben küçümsemek için söylemiyorum ama aradaki fark bu. Tamam mı? E bak hemen adamlar burada üç günlük, ben bunu görmemiştim mesela. Bak X P Premium var. Efendim Battle Premium var. üç günlük bu. Yani bu şey değil. Bakın burada zaten tarihinden belli. Şöyle bir üstüne gelelim. Bakın burada ne yazıyor? yirmi iki sıfır bir iki bin yirmi dört. üç gün. Yani üç gün önce bu adamlar burada e, şey yapmışlar. Ne derler ona? Burada bir e, evet dört beş saatlik bir şey oldu. Bir oyunda bir e, kesinti oldu. Ya tabii şimdi yani burada oyun yeni. Yani daha iki senelik bir oyun ve bu çok alternatif var. Dediğim gibi burada toplayıcılık yapabiliyorsun mesela. Bak burada şöyle bir özellik var, tamam mı? Bak şimdi U'ya basıyorum, tamam mı? Burada meslekler diyor. Sen şimdi mesela oltayı eline aldın. Gittin, belli noktaları var burada. Gittin balık tuttun. Bu topladığın balıkları ne yapıyorsun abi? Burada birikiyor bunlar. Ondan sonra topladığın balıklarla geliyorsun burada abi, çantayı açıyorsun. Craft var. Craft'ı açtın. Burada mesela bak en basit balıkçılıktan bahsediyorum. Burada mesela ne diyor? Tamam mı? Bunları ilerlettiğin zaman diyor ki burada bak şu balıktan diyor koy, bir tane tava al diyor. Bir tane e, dört tane soğan al diyor. Bunu yap diyor. Bu senin ne işine yarıyor abi? Altta yazıyor bak. Increase fishing speed, yani balıkçılıkta yüzde on on dakikalığına artış gösteriyor. Ama yani kırk level şey olması lazım. Ya önemli olan o değil. Burada mesela bakın şey var. Terzilik var. İşte burada gidiyorsun mesela taşlar belli, belli yerlerde şeyler var. Madenler var. Taşları kırıyorsun. Taşları topluyorsun. Burada değerli taşlar üretebiliyorsun. Efendim işte burada ya böyle çeşitli alternatif ya illa ben böyle bir şeye bağlı kalayım. İşte ben gideyim level kasayım. Ondan sonra ben ne yapacağım? Ekibim yok bilmem ne diye düşünme abi. Geliyorsun burada mesela bir tane seçiyorsun. <coughs> Yani isterseniz ben bu şeyin açıklamasını biraz öğrendiğim kadarıyla da size ileriki videolarda da açıklamalarda yazarsanız isterseniz ben size bunun videosunu da çekerim. Burada ne varmış mesela? Ağaç kesme varmış. Madencilik varmış. Ee, yine madencilik diyor. Bu, bu neydi? Hatırlamıyorum şu anda. Neyse. Sonra balık tutma var. En kolayı balık tutma abi. Oltayı alıyorsun, şlak atıyorsun, çarı bırakıyorsun. X geliyor. Burada da mesela işte bak dediğim gibi etrafta bulunan böyle bazı yerlerde ağaçlar, otlar, çöpler oluyor. Bunlardan topluyorsun. Tamam mı? Bunlardan topladığın zaman işte bak bunlardan topluyorsun mesela. Burada çantanda birikiyor bunlardan. Şundan yapıyorsun, tamam mı abi? En basit yapılan bu şu anda. Bu mesela yeni serverlarda en başta çok lazım olan bir şey. Bayağı da pahalı olacağını düşünüyorum. Bu sana on dakikalığına yüzde üç X P veriyor. Bunu nasıl üretiyorsun abi?
Geliyorsun buraya, tamam mı abi? Bunu açtın. Buraya geldin. Roasted corn diyor. Tamam mı? Bu yağı da şeyden üretiyorsun. Yine şeyde satılıyor. E, Suderis'te satılıyor. Süt alıyorsun abi. Sütle yağ üretiyorsun. Bu tava da zaten gene Suderis'te satılıyor. Bir tane tava alıyorsun. Bunlardan da dört tane alıyorsun. Atıyorsun abi tavanın içine. Cız cız cız. Buradan yükseliyor. Ha, ne işe ne yarayacak bu? Burada bunun leveli artıyor. Sen bundan ürettiğin sürece, yani bayağı da bir üretmen lazım. Ürettiğin sürece burada levelin artıyor. Levelin arttığı zaman da bu sefer mesela daha güzel şeyler. Şimdi mesela bakın diyor ki burada bir levelde diyor bunları üretebilirsin diyor. Sonra ne diyor mesela dört levelde diyor omlet üretebilirsin diyor. Omlet senin burada ne işine yarıyor abi? Diyor ki e, quarrying diyor yaptığın zaman diyor, bu madencilikti galiba. Quarrying yaptığın zaman diyor yüzde beş diyor hızlanacak. Bu on dakikalığına geçerli diyor. Burada gene yumurta var mesela. Belli kamp, yani belli değil, bütün kamplarda tavuklar var. Tavukları kesiyorsun abi, tamam mı? Yumrukluyorsun yani. Hani biz nasıl şeyleri yumrukluyorduk ya. Kardan adamları. Aynı bu şekilde yumrukluyorsun. Yumurtaları ve etleri topluyorsun. Tamam mı? Bunları da ürettiğin zaman buradan böyle abi gösterdiğim gibi burada levelin artıyor. üç oluyor, beş oluyor, on oluyor. on level olduğu zaman da ne yapıyorsun abi? Geliyorsun burada bu sefer değişik şeyler yapabiliyorsun yani. Tuttuğun balıklarla mesela somon tutuyorsun. Somon balığını koyuyorsun. Bunu koyuyorsun. Bunu öğretiyorsun. Bu sana ne veriyormuş abi? Arkeoloji kazısı yaptığın zaman yüzde beş daha hızlı ve on dakikalığına sana bunu e, sağlıyor. Yani illa böyle bir şeye bağlı kalman, kalmana gerek yok. Tamam mı abi? Buradaki bak bu itemleri de yine Suderis'ten alıyorsun abi. En başta common, common yazan itemlerden almanız gerek. Öksüreceğim pardon. <coughs> Hızlı konuştum ya. Common yazan ürünleri, yani dediğim gibi arzu ederseniz bunları da ben size bir, başka bir videoda ayrıntılı olarak gösterebilirim. Bunun mesela efendim işte burada şey var, çapası var, işte küreği var, baltası var, oltası var. Oltayı sadece buraya almanız gerek ki e, balık tutmaya gittiğin zaman üstüne de solucan alıyorsun abi. Onlar da gene Suderis'ten satılıyor. Tamam mı? Burayı açıyorsun abi. Olta burada. Sağ klik yapıyorsun. Tamam mı? Bunun yerine, yayın yerine geliyor olta. Zaten burada şeylerin de var, solucanların da var. Belli böyle köprü olan bölgelere gidiyorsun. Orada balık tutuyorsun abi. Tuttuğun balıklarda belli bir, atıyorum A F K kalacaksın. A F K kaldığın sürece balık tutmaya devam ediyor. Üstünde solucan olduğu sürece. Evet arkadaşlar, bu oyundaki kısa açıklamalar, yani bakın hiçbir şekilde dediğim gibi Knight Online'ı bırakmadım. Knight Online'ı da kötülemek gibi bir amacım yok. Ben zaten yıllarca dediğim gibi Knight Online oynadım ve hala da oynamaya devam ediyorum. Ama yani lütfen Knight Online ekibi biraz kendinizi Rise Online'la kıyaslayın. Oyunculara, player'lara önem verin. Etkinlikleri arttırın. Efendim yani Daha bir, bir sürü bir sürü şeyler var. Artık bunları benim söylememe gerek yok. Şu kosp'u kaldırın. Şu makroyu kaldırın artık oyundan ya. Bunları bir çözüm bulun ya. En azından şu skill barı millet <coughs> şey kasan insanlar, safiyane böyle temiz duygularla geniye yapan arkadaşlar için şu skill barı bir kapatın abi ya. Adam bırakıyor şeye, geniye bırakıyor, adam evden çıkıyor, bir geliyor beş tane çarı adam oraya koymuş. Ne oldu? Adamın geniyesine de yazık oldu. Zamanına da yazık oldu. Emeğine ve oradan beklen, beklentisine de yazık oldu. Sonra ne yapıyor adam abi? Lanet olsun diyor. Çıkıyor gidiyor oyundan. Ya geliyor Rise Online'a ya da gidiyor başka oyun arayışı içerisine giriyor. Bunu yapmayın abi. Biraz insanlara, biraz arkadaşlara önem verin. Ya dediğim gibi biz hala devam edeceğiz. Oyunlarımıza amma konuştuk be. Vallahi billahi ya. <laughs> Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen beğeni yapmayı, yorum atmayı ve like atmayı işte hepsinden neyse ihmal etmeyin. Herhangi bir değişiklik veya herhangi bir şey çekmemi istediğiniz varsa anladığım kadarıyla zaten size anlatacağım. Rise Online veyahut da Knight Online'da yine aynı şekilde her iki oyunda da her iki oyunda da sponsorumuz var. Burada sponsorumuz Vatan Game. Knight Online'da da sponsorumuz Kopazar. Her ikisinden de faydalanıyoruz. Sağ olsunlar bize destek oluyorlar. Bu oyunda da dediğim gibi ayrıca e, yayıncı olarak şeyimizi aldık, yetkimizi aldık. Sağ olsunlar ekip e, bize e, teşekkür ediyorum e, Rise Online ekibine. Bize destek oldular, yardımcı oldular bu konuda. Bizi kırmadılar. Knight Online'dan da böyle bir isteğimiz zamanında çok oldu. Ama hiçbir zaman için geri dönüş dahi yapmadılar. Onlara da teşekkür ediyorum tekrardan. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Her defasında söylüyorum. Lütfen bana bunları da söyletmeyin. Bildiğiniz üzere bakın çok büyük salgın var. Grip var. Nezle olan var. Öksürükle atlatan var. Yatakta kırk derece üstü ateşle yatan var. Hastanelik olan var. Ne olduğu belli olmayan bir virüs. Grip midir? Şey midir? Zatüre midir? Korona mıdır? Karışık böyle yani çorba gibi böyle bir virüs. Aman arkadaşlar dikkat edin. Vallahi ben elimden geldiğince dikkatli olmaya çalışıyorum. Maskenizi takın. Çok fazla kalabalığa karışmayın. Ya bana bir şey olmaz demeyin. Aşınıza da güvenmeyin. Önce tedbir, maskenizi takın. Eve geldiğiniz zaman da elinizi yüzünüzü güzelce yıkayın. Kolonya kullanıyorsanız da lütfen kolonya kullanın. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.